Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pes 2021 mobilde online maçla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün normal challenge'sız bir online maç girelim dedim. Belki güzel, bol gollü bir mücadele olur diye. Rakibimiz de güçlü gelirse güzel olur. Bakalım, belki iyi oynuyordur. Puana bakmamak lazım. 1034 puan rakip. Evet, takım güzel. Tam bu şekilde çıkacağım arkadaşlar. Ronaldo ile başlayasım var zaten. Neymar da yükselişte çok iyi oldu bu. Tamam, rakibimizin takımına da bakalım. Galatasaray rakibimiz, takımı da gerçekten muazzam bir takım. Hakikaten güzel takım kurmuş. Tabii bizim takım daha üstün gibi arkadaşlar. Ama onun takımı da çok iyi değil. Arkadaşlar öncelikle ben bir şey söyleyeceğim. Ben biliyorsunuz ki video atmadım bu hafta bir kere. Neden atmadım? Bu dün değil, dünden önceki gün atmadım. Çünkü arkadaşlar okuldan birde okula giriyoruz. 8'de çıkıyoruz akşam. O yüzden arkadaşlar çok yorgun oluyorum bazen. Video çekesim gelmiyor. O yüzden yani yanlış anlaşılma olmasın. Ama tabii ki videolarımızı aksatmadan devam etmeye çalışacağız. Zaten çıkış saatleri de azaltılacak büyük ihtimal. 8'de çıkmayacağız artık. Çok şikayet var çünkü. Yani düzelirse arkadaşlar devam. Haydi bakalım maçımıza odaklanalım. Kimpembe. Rakibimiz kontrollü oynamaya çalışıyor büyük bir ihtimal. Şimdi Neymar, Robson, Cruyff, Robson, Cruyff, Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Ya Ronaldo bu kadar iyi olma be. Ya bu kadar iyi olma ya. Ronaldo. Şimdi Batigol, Zico. Ronaldo'yu gördü ama Cafu ya, yapma Cafu. Şimdi Ronaldo girecek içeri. Beckenbauer izin verirse. Şimdi Ronaldo, Cruyff çok iyi gördük. Johan Cruyff. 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 2-0. Yılın çalımını attık. Yılın çalımını attık. 2-0. Şimdi Batigol tekrardan oyuna girecek. Zico. Batistuta. Ronaldo'yu gördü. Yine geçti Ronaldo. Adam oraya otoban yaptı ya. Şimdi Beckenbauer. Cruyff neredesin lan? Şimdi Cruyff, Robson harikasınız lan. Çok hızlı geliyoruz. Şimdi Robson. Ronaldo. Tekrardan Ronaldo 3-0. Ufak ufak kasmalar var ama inşallah böyle gitmez. 3-0 oldu çok erkenden. Rakibimiz maçtan çıkabilir mi gerçekten bilmiyorum. Çıkabilir. Ya ben olsam çıkmam. 8 tane değsem çıkmam ama yani isteyen çıkar tabi. Cruyff'u aşağı doğru getirdik. Şimdi tekrardan oraya attı. Robson'u seçmeye çalışıyorum. Şimdi Ramos ne yapacak? Zico'yu gördü. Zico.
Oradan da De Paul. Ama o gönderemedi. Lizarazu. Şimdi Di Lorenzi ama orada çok daraldı açısı. Mbappe çarpan top taç. 3-0 çok erken bulduk. Bu iyi oldu arkadaşlar. Şimdi Lizarazu, Maldini. Beckenbauer. En ucu gördük Cafu. Abi ne kadar kalabalık. Oraya değil. Şimdi Cruyff. Şimdi Cristiano Ronaldo. Ya bu direkler ne bu direkler ya. Şimdi Neymar. 4-0 oldu Neymar. Çok iyi gol. Neymar attı 4-0. Cruyff, Batistuta. Rakip santralar her seferinde farklı başlıyor. Yani böyle bir fantezisi var sanırım. Şimdi Beckenbauer. Allah'tan kayamadık ha. Topa kaymaya çalıştım. Adamın bacağına kaydı salak. Şimdi Oliver Kahn. Rakip bu arada ilk şutunu çekti sanırım. Öyle gibi gibi. Bilmiyorum. Şimdi Lizarazu. Nedved. Neymar. Şimdi Ronaldo. Lizarazu. Şimdi Ronaldo. 5-0 oldu. Cristiano Ronaldo. Çok mükemmel goller attık. Hakikaten oyunu şu an okuyoruz yani. Tabi rakibimiz çok aceleci oynuyor, o ayrı ama biz de okuyoruz be. Şimdi Neymar. Neymar ya abi ya yapamıyorum şunu, sinir oluyorum ha. Kazandığımız maçta bak. Bak hareketlere bak. Bak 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 bak. Hareketlere bak. Lan Maldini senin ben kalıbını. İkon diye oynatıyoruz var ya, bu adam ne salak bir adam ya. Ya Ronaldo Neymar attım zaten. Sen gitti Cruyff'a attın. Adam 5-0'dan comeback yapacak. Salak salak oynamayın ya. Hoca bitirmesene, bir pozisyona gireceğiz lan. %91 isabetli pas. Çok iyi oynadık ya. İkinci yarıda böyle devam ederse güzel olur. Cruyff. Patrick Vieira. Ronaldo, Cruyff. Johan Cruyff. Ama niye vuramadın Cruyff ya? Şimdi Ronaldo kaptırdı. Ama bizim Cruyff offside'de geziyor, değilmiş. Şimdi Neymar. Neymar dalan şut geldi. Korner. Bu Neymar var ya bizi ıslatacak, sırılsıklam yapacak ya. Kısa köşe vuruşu. Neymar. Şimdi Lizarazu. Lizarazu Neymar. Neymar yapamıyoruz şu çalımı Neymar'la ya. Allah'ım sen bana sabır ver ya.
Çift dokunuş yapamadım mı cinlerim tepeme çıkıyor. Hadi Maldini yap bir hata. Yap yap. Salak. Ya Cruyff uyan lan, uyan artık. Şimdi Ronaldo çok tehlikeli. Hadi ama. Şimdi Ronaldo çok rahat bir pozisyon. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Şimdi Nedved. Pavel Nedved bir kere gitse zaten kaleye şu top şaşıracağım. Neymar. Abi girsene ya. Biraz uzaktan deneyebiliriz. Çünkü zaten artık buradan maç dönmez. Normalde dönebilir ama ben vermem buradan diye düşünüyorum. Şimdi Nedved. Azpilicueta gördü Mbappe ama orada Lizarazu var. Harikasın Lizarazu. Çok memnunum arkadaşlar. Adam çıktığında çöp demiştim ama hakikaten acayip memnunum ya. Cruyff Ronaldo'yu gördü şimdi. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Terminator. Ronaldo. Bugün kaç gol attı bilmiyorum. 5'ini de o mu attı ama Cruyff attı. Doğru. Cruyff attı. Şimdi De Paul. De Paul gördü Zico. Zico'dan bek adamını ama orada Cafu dur. Şuraya aynen. Neymar hemen. Şimdi Cruyff. Harikasın. Oraya değil. Oraya da değildi. Şimdi Patrick Vieira, Zielinski çok iyi gördü. Aman. Hadi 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 Robson, Robson at artık. Şimdi Cruyff. Cruyff ama hadi ya Cruyff Ramos'u geçemiyor ha. Allah'ım ya Rabbim ya. Şimdi Neymar, Johan. Cruyff'a gol attırmadan çıkmıyorum maçtan lan. Bitirmiyorsun lan bu maçı. Şimdi Johan Cruyff hay direğine sokacağım şimdi ya. Cruyff. Atacağız atacağız. Atacağız abi, başka şansı yok. Atacağız yani. Şimdi Patrick Vieira olmadı. Cruyff pas pas pas. Hadi be. Alaba. Ronaldo ama Robson. Harikasın.
Al. Hadi be Cruyff be. Atarsın diyoruz. Ya Cruyff git bu takımdan be. Bu takımdan yürü git be. Sana oynamasam atacağım golleri var ya, sana attırmak için canımız çıktı. Bir maçın adamına bakalım arkadaşlar. Oyuncu dereceleri diyelim. Bu rakip Ronaldo 8.5 almış. Terminator ya. Vallahi 4 gol attı sanırım. 4 gol attı. 6-1 kazanıyoruz. Bizim için kolay, güzel bir galibiyetti arkadaşlar. Ronaldo 8.5 alması da beni ayrı sevindirdi. Bir Ronaldo'cu olarak gerçekten sevindim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadardı. Başka videoda görüşünceye kadar. Bir dakika, şunları da yenileyim. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Bay bay.